Süreçte senden ufak bir hoşlantı hissetmiştim. Evet, hatırlıyorum mesela. O dönemde ufak bir hoşlantı vardı. Sonra bir uçtu gitti, sonra tekrar geldi.
Sadece senin yokluğun beni korkutur aşkım.
Haksız mıyım? Manitam bu. Manita.
Lady bekledim.
Ya benimsin ya benimsin.
Hissetmek istiyorum düştükçe beni yerden kaldırdın. İstiyorum yüksekte, her şeyi en baştan yazmıştık. Bilmiyorum sensiz ne olabilir, beni nasıl da kandırdın. Öyle gitmek yok, tek gitmek yok. Ben
Arkadaşlar ben evleneceğim.
aklımdan çekmez zor, aklımdan çıkmaz zor.
Senin olmadığın dünya bana cehennem cehennem kadın.
Var ısrar yok ama boşuna laf uzar.
Bir saniye kuşum.
Sen ve ben
Var ya aşkım, seni fena seviyorum, evleneceğiz galiba.
olabilir.
Bana sorsan en çok neden korkarsın diye?
Neyden korkarsın?
Feride'yi kaybetmekten.
Rengi gözlerin, gülümsesin.
Daha beraber bir sürü günlerimiz, aylarımız, yıllarımız olur.